Nuray Bulut, yirmi yedi yaşında ve bir buçuk yıllık evli. Tokatlı gelinimiz hemşire.
Haftanın dördüncü gününde İstanbul Başakşehir'deyiz değerli izleyenler. Nuray Gelin'in evine konuk oluyoruz. Dün hatırlarsanız Nuray Gelin'le Ceren arasında oldukça gergin anlar yaşandı.
Sen yarın benden kork.
Ben senin gibi yapmadım ama.
Sen sen benim gibi olamazsın zaten.
üç puan verdim. üç kötü bir puan değil aslanım.
Sen kimsin de benim gibi olacaksın, benim gibi yapacaksın.
Hayatım buna özgüven. Sakin ol.
E,
Sakin olalım.
Sakin ol.
özgüvenim gayet yerinde.
Misafirperverliğine ne oldu?
Misafirperver bir şey olmadı. Sen çok haksız bir puan verdin şu anda.
Haksız puan ver, haksız puan versem ben sana iki veririm.
Çok haksız bir puan verdin.
Biri kesinlikle düşünemem zaten.
Benim evim üçlük bir ev değil. Sen haksız.
Dekoru güzel, ona bir şey demiyorum ama
Bebeğim, ev, e, tamam evimin dekoru güzel, eksiğim yok arkadaşım. Üçü neye verdin, neye?
hayır, çeyizin az, çeyizin az. Söylüyor.
Ya çeyizimin nesi az?
Bağırmayı bırakıp benimle iletişim kur.
Hayır benim çeyizimin nesi az Allah aşkına ya?
Acaba bugüne taşıyacaklar mı? Benim bugüne kadar tanıdığım Ceren yüzde yüz bugüne taşıyacaktır. Ve gayet hani hiçbir şeyi beğenmeyeceğini düşünüyorum. Umarım Nuray kendini çok iyi savunur ve e, gerçekten çıtayı çok yükseltti. O yükseltmiş olduğu çıtanın hakkını verir. Hediyemi rica edeyim dış ses.
Buyursunlar efendim.
Teşekkür ederim. Şöyle çalalım kapımızda. Bu arada gelinimiz Tokatlı.
Aslanım, evime hoş geldiniz.
Nuray! Hoş bulduk canım, nasılsın?
Buyurun lütfen.
Tık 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 geri geri geldim.
İyiyim, şu an çok daha iyi oldum.
Ben de ne güzel ışıl ışılsın sen bugün böyle.
Evet aslanım, size özel.
Ay maşallah hayatım, teşekkür ederim. Ne tarafa geçiyorum salon?
Rica ederim aslanım. Böyle geçiyoruz, buyurun.
Peki kapıyı kapat.
Tabii, geliyorum hemen.
Aslı Hünel'le Nuray Gelin salona geçerken biz de kısa bir ev turu yapalım isterseniz. Nuray Gelin gri tonlarında dekore ettiği salonuna gece mavisi kanepeyle renk katmış. Spor tarzdaki mutfakta hakim renkler siyah ve gri tonları. Burası da Nuray Gelin'in yatak odası. Luxury tarzındaki oda gri tonlarında dekore edilmiş.